Dede te geldik burası.
Burası.
Yoruldun mu sen?
Yok be, ne yorgunluğu ki.
Hı?
İyiyim ben, iyi.
İyisin tabii ki. Taş gibisin.
İyi. Taşımayacak mıyız eşyaları?
Beşin gel, girelim içeri dinlensen ben sonra taşırım bunları.
Yok be, yok. Olmaz. Ben de yardım edeceğim.
Dede beni seversen inat yapma. Girelim içeri sonra ben taşırım. Hadi yavaş.
Haydi, haydi öyleyse haydi. Girelim içeri.
Ben şimdi döneceğim.
Alex, ben de yardım edeyim.
Ya be dede, te taşıyayım ben.
Daha mısın kızgın bana ha?
Ne için?
Mektubu yaktığım için.
Yok be dede.
Alex.
Dede dilim kızgın. Sen sana göre doğrusunu yapıyorsun. Ben getireyim o bir şey. Otur sen dinlen, yoruldum bugün.
Sevmeden yaşanır mı dağda kavuşur mu? Ağlasam duyan olmaz ki. Can veren bizi gördü rüzgarın eli değdi müjdemi soran olmaz ki. Bahçeler bizim olsa hasretin dağı delse ismimi bilen olmaz ki. Aynı dua bu aynı, aynı cennet bu aynı. Tenimiz kanımız hep aynı, aynı rüyalar bu aynı, aynı dua bu aynı, aynı cennet bu aynı. Canımız acımız hep aynı, aynı rüyalar bu aynı.
Ya Rabbim sen kızımız Vayde'yi koru. Ona kuvvet ver, sabır ver. Sen kızımızı anasına, babasına, kardeşlerine hem bize hepimize bağışla Allah'ım. Amin.
Ateşiniz düşmeye başlamış. Bunu almanız gerek. Sizi biraz kaldıracağım. Canınız yanarsa söyleyin. Tamam.
Ailem, Ramiz amcalar Vahide. Burada olduğumu biliyorlar mı?
Merak etmeyin İsmail Çavuş. Ailenize haber verildi.
İsmail Çavuş mu? Benim adım İsmail değil.